Evet, kolektif adına Aralık ayında aklımdaki kişi bana adım atacak mı? İki kart seçtireceğim sizlere. Malum yılbaşı geliyor. Belki 31 Aralık'ta 12'ye yani 31'i 1'e bağlayan gecede yazacak. Bir bakalım. Evet, bu birinci kartımız. Bu da ikinci kartımız arkadaşlar. Herkes sevdiği kişinin ismini 3 kez aklından geçirsin, odaklansın. İlk seçildiğiniz, ilk aklınıza gelen kartı lütfen çekin. Birinci kart, ikinci kart. Evet arkadaşlar, 1, 2. Birinci karttan başlıyorum. Evet, yeni güzel başlangıçlar yapabilir birinci kartı seçen arkadaşlarım. Kesinlikle. İkinci kart. Her iki tarafa da Aralık ayında bir adım gelecek. Bir gün, bir hafta içerisinde bilginiz olsun ya da ayın birinde. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi, 2026 yılına sevdiğim kişiyle giriyorum diye yorumlara yazıp mühürlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.